Sağ ol kardeş, sağ ol, sağ ol.
Biraz dikkatli ol.
Kusura bakma abicim. Durmadan da sana çarpıyorum. Kolonya neyin lazım da ağam biraz fenalaştı öyle. Hemşirelere soracağım.
Hemşirelere sor.
Ben aşağı inip bakayım. Hadi.
Bu iş fazla uzadı artık. Yolculuk buraya kadarmış Erkan Ağa.
Ah pardon doktor bey, yanlış odaya girmişim.
Sorun değil.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Servis hemşiresini çağırayım mı?
Gerek yok. Rutin kontrolümü yapıyorum. Gerekirse çağırırım.
Affedersiniz doktor bey.
Önemli değil.
İsterseniz iğnesini yapayım.
Sağ olun, teşekkürler. Ben hallederim.
İyi nöbetler doktor bey.
Teşekkürler. Sağ olun. Allah kahretsin. Bir adam öldürmek için bu kadar uğraşılır mı be? Aa! Devam edelim.
Baba gördün mü?
Baba koş!
Ali silah seslerini duydun mu?
Duydum duydum.
Bu oda mıydı acaba? Yedek anahtar sende mi?
Bende.
Ver. Git güvenliği çağır çabuk.
Tamam.
Aa, hey ne oluyor?
Merdivenlerden çıkacağız Cem.
Ya Belgin Hanım'ın odası 6.
Koş!
katta ama.
Koş!
Neler oluyor? Yardım edin! Ölmüş!
Duydun mu?
Ses bu kattan geldi.
Sen Belgin Hanım'ın odasına koş çabuk.
Baba dikkat et kendine.
Yardım edin! Yardım edin!
Sakin olun, ben polisim.
2505'te ölü var.
Nerede? Neresi 2505?
2505'te. Şurası.
Tamam sakin olun.
Gel.
Kim?
Ölmüş.
Sakin olun. Sakin olun. Ben polisim. Tamam sakin olun. Biraz uzaklaşın.
Bu da senin dedenin silahı galiba. İşte Erkan Ağa. Ya da sana yılan mı demeliyim? Yine karşılaştık. Bunu yapabilmek için, silahı böyle alnına dayayabilmek için her şeyi feda etmeye hazır dünya güzeli bir kız var. Tanıyor musun onu? Ha köylü çocuğu? Tanıyor musun? Adı Zeyno. Bütün umutlarını bir bavula sığdırıp peşine düşen Zeyno. Niye yaptın bunu ona? Niye mahvettin gencecik bir kızın gelinlik rüyalarını? Şimdi bu tetiği çeksem ne kadar sevinir biliyor musun? Dünya bir pislikten daha, bir yılandan daha kurtulmuş olur.
Zeyno. Zeyno.
Cem ne oluyor? Silah sesini duydun mu?
Duydum şef.
Memoli nerede?
Bilmiyorum, ikinci katta bazı sesler duydu. Ben Zeyno'ya bakmaya geldim. Nerede bu Zeyno?
Bilmiyorum, çiçekler için vazo aramaya çıkmıştı.
Allah kahretsin!
Aman.
Kemal Bey, neler oluyor?
Lütfen bir şey yok efendim. Siz gidin Belgin Hanım'ın yanında kalın. Bu polis işi, tamam mı? Cem bekle.
Alo? Merak etmeyin efendim. Her şey yolunda. Tamam efendim.
Memoli haklıymış, Memoli haklıymış.
Cem bekle.
Ya neler oldu bir anlatsana.
Ne oldu?
Ne? Kim?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sesler duydum, ne oldu?
Allah Allah, anlamadım hiçbir şey.
Ne var?
Kim ölmüş? Nasıl ölür? Polis gelmedi mi?
Memoli?
Zeynep.
Allah'ıma bin şükür sana bir şey olmamış. Kim o ya?
Yok bir şey. Yok bir şey. Bir şey yok dedim.
Zeyno.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.